Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bu yüzden bir de uzun sonra Catsnackbar sezon bir gameplay part altmış yedi hoş geldiniz. Uzun oldu, bayağı oldu. Ben en son şu üçünü maxladım. Bu bir tane kalmıştı. Onu da maxlayayım, tamam. Aga be, biz neydik öyle. Şimdi dondurmacı dükkana gidiyoruz. Çok iyi. En hayallerimdeki birisi. Vay be, manzaraydı öyle. Oho, double. Şunu açalım bir bakalım ne varmış. Oo, bir sürü şey var. Smoothie, açık smoothie satıyoruz oğlum. Bu ne lan? Sonra ne Hawaiian wrap mı? Oğlum ısmarlama satıyoruz. Neden manyağız? Aldık aldık. Sonra ne geliyor? Sahil restoranı başlangıç. Bir sürü eşya var oğlum. Eh. on beş dakika çektiğimi düşün. Allah. Envai çeşit. Bakalım. Kaç? iki yüz altmış. üç seviye yapılır. Bundan sonrası ne varmış? Oğlum doğum günü pastası var. O dondurmalı pasta mı? Dondurma, kum kurabiyesi ve her şey var. Bu ben burayı beğendim vallahi. E biz böyle vararız ki oğlum. Çok beşinciye geldik. Ne kadar manyağız. Abi tam may psikopat. Vallahi. Şuna verelim. Oğlum çok iyi oyun. Vay be. Eskiden neydik be. Of. Burada dört çok az var. Dört tane burada da yirmi elmas. Allah. Oğlum kolada reklam arşivleri var. Güzel güzel. La da di da da. La da di da.
Ulan var ya. Ben bu oyunu harbi ne oynadık? Harbi iyi oynadık biz bu oyunu. Aga be. Aga be, biz bu oyunu ne oynadık birader. Eh. Elmaslar var, şükür elmas düşünsünüz hayatınızda. Adam söz. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Adam böyle Azrail. <laughs> Adam böyle bak Azrail like. <laughs> Ama o neydi öyle lan? Ay çok komedi oğlum. <laughs> O neydi lan öyle? Adam. <laughs> Ulan gülmekten çatladım amına koyayım. Bu ne lan? Adam öyle adresi bak. <laughs> Adam öldü amına koyayım. Adam öldü. <laughs> Tek bir çakmayla hayatını kaybetti. Ulan ben istesem de bitiririm be. Ulan Ebu Dikkaş Yasus silah. Nimet nimet. Bu alıp ağzımıza götürmemiz gerekiyor. Eh. Eh. <laughs> Senin ben var ya oğlum. Adam sarhoş olan kişi ben. <laughs> Geçmiş olsun kardeşim, biraz çekme hastalığına yakalandın. Adam diyor ki öyle bir hastalık yok. Var. Var bir sıkıntı. Var. O zaman çakalım. Yani sesi gidiyor, ona çekiyor. Abi bir de hastalığın amına koyayım. Şarkı neydi lan öyle? Abi C J olan ben. Uhu gibi yapıştı. Uhu gibi. Uhu. dokuz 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 dokuz. Oğlum. Bir cenabet geziyoruz lan. Eh. Eh. P C daha iyi yamuk. Ulan şu an en sevdiğim hayaller bizim Burani ikiyi en sevdiğim emülatörden aldım lan. Adamlar dedi ki bizimkiler adam mobile player. Abi verelim ya şimdi ağlama ağlar dedi. Abi çok iyi. Ben böyle sırayla basarım oğlum. Eh. Eh. Ne çabuk yedi dakika oldu oğlum. Hadi on dakika ben bir de on dakika ben ekleyeyim, ayıpsın. on dakikada bir kere bu onlar olsun ya, hep onlar mı on beş yirmi dakika mı olacak? Al üç müşteri, üçüncü müşteriyi. Oğlum bir anda rush çektik lan. Geçmiş olsun kardeşim. Racon çekme hastalığına yakalandın. <laughs> Adam racon çekme hastalığıyla yakalanıyor, tamam mı? Adam yakalıyor, adam sarhoş hadi bana eyvallah diye. Eh. Çırak alırız. otuz bir. Ay. Çak bir tane görecek şimdi. Bize ne lazım biliyor musun? Bakalım. Bunu alırsak Şuradan D'ye kadar gelirsek ilk rahat alırız. Bakın rahat. Bundan mali değeri artacak. Onu başta söyleyeyim. Tamam, yeter. Neyse arkadaşlar, bir Catsnackbar sezon bir gameplay part altmış yediye sonuna geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tümü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.